Çikolata kisti, hormonal denge, fıtrat gereği hanımefendilerdeki olabilen sağlık sorunları kadın hastalıkları babında. Öyleyse böyle bir sıkıntıya düçar olunduğunda ne yapabilirizin karşılığı Rabbi Teala, burada da gene soruyla başlamak istiyorum. Hanım kardeşlerimize özel nimetini ihsan ikram etmiş. Bilebiliyor da olabilirler ama ben lisanen dile getirmek adına ifade etmek isterim ki hayıt otu diye bilinen, evet, hayıt otu diye bilinen ve diğer civan perçemi, aynı sabah çingeveni gibi bileşkenleriyle de ben bunları hamur ederek viola başlığı ile Allah'ın bu nimetinden östrojen seviyesini regüle ederek, yani çikolata kisti oluşmuş ya, ya kistin ne işi var orada? Çikolata, hem de çikolata cinsinden. Bak lafa da bak, tatlandırıyorlar. Böyleyse o manadaki zafiyeti ve düzensizliği ortadan kaldırmak adına önce düzenin temini bakımından ne yapalım? Yapacağımız birinci aşama, bu bize lütfeden özel nimetten faydalanalım. Sabah bir tane, akşam bir tane kapsül şeklinde. Oradaki oluşan o kistik ortamı hamule edebilmek adına evet ne yapacağız? Güçlü antioksidan olarak bilinen güçlü antioksidan. Bitki köklerinin toprak altında iki yıl evre değiştirmesi, yüksek plato ve yaylalarda. Neydi? Sinensis. İşte bu nimetten faydalanmak suretiyle yararlanma gayreti toksiklerden, orada lezyon, kitle, kist oluşmuş ya, hadi gel onları temizleyelim. Onu neyle yapalım? Onu neyle yapalım? Rabbi Teala'nın ihsan ettiği deniz kabuklu hayvanların kabukları vardı ya, fibrin diye biliniyor. Kendi ağırlığının onun katı yabancı bileşkeni mıknatısın metali kendini toplaması gibi toplayabilen işte bu nimet burada oradaki ifrazatın temizlenmesine müthiş mükemmel görev yapacak aşamada ve gayrette olacak bundan yararlandığımız. İşte bu yararlanma ve temizlenme ve düzeltmenin aşamasında yeniden yapılandırma mahiyeti itibariyle de kolajen yüklemesi ve üremenin desteklenmesi anlamında takviye sağlamak adına B altı B on iki demir yüklemesi, bol bol yeşillik anlamında herkes de söyler, ağzını açan herkes bol bol yeşillikten bahseder zaten. O zaman da bu manadaki gayret işte bu spirulina dediğimiz nimetten faydalanma, onun yanında da kolajen diye adlandırdığımız, evet, Latince olanından değil fakat topraktan gelen tarzıyla yumurtanın beyaz tozu fermente edilmiş süt. Bu da ne yapacak? Yenilemeyi sağlayacak. Ne? Yenilenecek olan ne? Hormonal denge, östrojen seviyesinin düzene girerek metabolizmanın sağlıklı görevini ifa etmesi, üremeyi destekleyici fonksiyonel özelliğinin yeniden yapılandırması. Ne demek istediğimin anlaşıldığını zannediyorum. Murada erebilmek, tahayyürü gerçekleştirmek, bunların hepsinin altında yatan oradaki düzensizliğe dayanıyor. Onun da temel kaynağı bugünkü hayata hakimiyetini sağlayan sentetik ve kimyasalların yan tesir riskleri olabildiğini sizler benden daha iyi biliyorsunuz zaten. Ama vazifesi itibariyle lisanen dile getirmekte bize düştüğü için biz de adabı zorlamadan kanaat ve bilgimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Öyleyse bu derde düçar olan sevgili kardeşlerimin cümlesine telaş etme, üzülme, merak etme. Yok yok yok. Öyle bir şey yok. Yok yok diye bir şey yok. Peki ne var? Allah'ın nimetlerden fayda almak, yararlanmak ve mutluluğa ulaşmak var. Çünkü temel müjde de şu. Çile çekmeye gelmedik bu dünyaya. Niye geldik? Dünya imtihan dünyası. Öyleyse bununla alakalı dur bakalım benim kulum ne yapacak? Nasıl bir teslimiyette ne gayret olacak? İşte bizde beklenen o. O zaman biz de bu duygularla bilgi ve belgelerimizi ve yaptıklarımızı yirmi altı yıllık birikimle usulü dairesinde paylaşmaya çalışıyoruz. Ve bu paylaşımda da neticeye ulaşmanın kıvancını her an herkesle, kardeşlerle hep paylaşıyoruz. Hadi gel sıkıntısı olan kardeşler. Bu paylaşımları beraberce mutluluğunu, tadını alalım inşallah. Geçmiş olsun temennimi ifade ediyor. İlginize teşekkür ediyorum. Merak etmeyin, üzülmeyin.